Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene bir eğitim videosuyla daha karşınızdayız. Cheat köprü düşüşü. Yani köprüye düşüyorsun gene öne doğru ama gücü fazla, omuz esnekliği az olanlar için bir düşüş videosu çektim sizlere. Düşmüyorsun ama sırtına kapaklanmıyorsun da parmak ucu kuvvetini ve topuk kuvvetini kullanarak handstand'de omuzları öne eğiyorum. Hem de kollarımı şınav pozisyonundaymış gibi büküp kendimi öne doğru düşürüyorum. Öne yatır, bük ve düşür kendini. Okey. Bu yani cross düşüşü anlattım. Ee, en çok çalışmanız gereken, belki en çok rahat edeceğiniz düşüş cross düşüş. Ama belli bir kuvveti kazandıktan sonra bu düşüşü anlatma nedenim sevgili arkadaşlar, olabilen en az hasarı alabilmeniz için anlatıyorum. Aslında bir hasar almıyorsunuz. Ee, diyelim ki handstand'de kalktın. Ya denge çok iyi geldi. Of harika duruyorum bilmem ne. E, eyvah pelvis kaçtı. Öne düşeceğim. Yana düşmek için geç kaldım. Parmak ucu topuk sırtına doğru düşür ki kendini bam diye burada sırtına tak diye düşüp <laughs> nefes alma sorunu yaşama. Okey, o omuzları öne getiriyoruz dedik. Push up yapıyoruz dedik. Negatif push up yapıyoruz dedik. Ve artık kendini parmak uçların ilk yere değecek şekilde öne bırakıyorsun. Bu kadar. Handstand'de dengede kaldım mesela. Eyvah duramıyorum. Omuzları öne bük. Okey. Beli bile düşürmeme rağmen ee, parmak uçlarıma ağırlığı en çok verdiğim için bu normalde bayağı kötü bir düşüştü aslında. Ama ağırlıklı parmak uçlarım yere geldiği için hiçbir hasar almadım. Geldim. Omuzları öne yatırdım. Gitti ayaklar. Hop. İndim. Düşürdüm. E tabi sizler için arkadaşlar bir sürü workshop ve bir sürü eğitim videosu var artık. Yani bir sürü dediğim on tane falan var. Spordan önce nasıl ısınırım? Handstand bölüm bir ve güçlenme garantili elli dokuz hareket videomda şöyle bir şeyler yapabilirsiniz. Yani bu üç videoda ısınmayı, güçlenmeyi vesaire kendinize göre bir program oluşturup daha sonra bu düşüşe rahatlıkla geçebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Yüzlerce eğitim videosu ileride sizleri bekliyor olacak. Teşekkürler.